Selam bebekler, eğleniyor musunuz? O nedir? Ne kadar havalı bir makine. Dikkatli olun bebekler. Berry, bırak onu lütfen. Dikkat et. Wow, çok havalı. Ne yapıyorsunuz bebekler? Aa, başkalarına şaka yapıyorsunuz. Bu çok eğlenceli. Bunu sevdim. Berry, kıskanıyor musun? Neden makineyi kendi üzerinde denemiyorsun? Üzgünüm Berry, değişim yok. Wow Berry! Makine seni aşırı hızlı yaptı. Arkadaşların gerçekten de süper güçlerini seviyorlar. Sunny, sen neden arkadaşlarınla oynamıyorsun? Sen de süper güçler istemiyor musun? Hadi makineyi dene. Sunny, düğmeye basman lazım. Süper güçlerin muhteşem. Wow bebekler! Uçma gücünde var. Bak Sunny, arkadaşların uçabiliyor. Sunny, onları havaya kaldıran sen misin? Bebekler, Sunny'nin gücü harika. Şimdi bebeklerin süper güçleri var. Bu bir güç iptal etme ışını mı? Bebekler, harika olmak için süper güçlere ihtiyacınız yok.
Eğleniyor musunuz minikler? Çamur birikintisinden uzak durun.
Hmm. Hmm.
Berry, çamura batacaksın.
Hmm. Hmm.
Mahsur mu kaldın?
Hmm.
Minikler, Berry nerede?
Hmm. Hmm.
Bakın minikler, Berry mahsur kalmış. Ona yardım mı etmek istiyorsunuz? Berry'e ulaşmak için onu mu kullanmak istiyorsunuz? Dikkatli ol Çili. Eyvah, Çili de mahsur kaldı. Uçurtmayı miniklere mi atmak istiyorsun? Pekala minikler, hazır olun. Bir, iki, üç. Bakın, işe yarıyor. Olamaz. Berry başka bir çamur birikintisine battı. Üzgünüm Sunny, işe yaramadı.
Hmm.
Sunny, sana yardım edebilecek güvenilir bir yetişkin bul.
Uh-huh.
Matilda sana yardım edecek. Çili ve Berry çamura battılar ve yardımına ihtiyaçları var.
Hmm.
Hadi gidip Çili'ye yardım edelim. Ah, minikler artık güvende.
Hmm.
Öğüdümü unutmayın minikler. Her zaman güvenilir bir yetişkinden yardım alın.
Huh?